Faizli taksit bile yok. Asıl bize şunu söyleyin. İngiliz %16 vergi verirken Türk neden %43 veriyor Sayın Şimşek? Kredi kartına taksit görmeyen Vergimatik Mehmet. Sen İngiltere'de, Türkiye'de birçok şeyi gördün ama İngiltere'de hiç %45 vergi gördün mü acaba? Sahi Vergimatik Mehmet, aylık 5 milyon harcayanların peşine düşecektin. Evet, mübalağa etmiyorum. Aylık 5 milyon lira harcayanların peşine düşecekti. İlginç değil mi? Bu ülkede ayda 5 milyon lira özel harcama yapanlar var. Bu konuyla ilgili 800 kişi tespit etmişler. Harcıyorlar ve ne kaynağı belli ne de vergisini veren var. Dikkat et sayın bakıp da görmeyen bakan. Bu 800 kişinin içinde tanıdıklar çıkar da maazallah affedelim bile olmaz. Benden sana söylemesi. Dikkat et Vergimatik Mehmet. Biliyorum saray beyleri, farkındayım, görüyorum. Ben konuşunca siz rahatsız oluyorsunuz. Unutturmak istiyorsunuz. Ben konuştukça canınız sıkılıyor. Ama milletin kürsüsünden yılmadan, pes etmeden haykırmaya devam edeceğim. Emekli vatandaşlarımızın artık dayanacak gücü kalmamıştır. Sabırlarının sonuna gelmişlerdir. Ülkemizin yerli ve milli tek ekonomi uzmanı Sayın Erdoğan, içinde bulunduğu hayal dünyasından bir an önce çıkmayı denemelidir. Milletin kendilerine verdiği makamlarda oturup ona tehditler savuran danışmanları ve bakanları da kendilerine bir çeki düzen vermelidirler. Nefes almak dışında hiçbir yaşamsal faaliyet gösteremeyen emeklilerimize yüzünüzü dönün artık, oturduğunuz yerden kalkın ey iktidar sahipleri. Emeklinin sesine kulak verin ve bir an önce gereğini yapın. Sizin için ne kadar anlamlı olacak bilmiyoruz ama bazı rakamları sizlere hatırlatmak zorundayız. Haziran 2024 açlık ve yoksulluk sınırı raporuna göre 4 kişilik bir aile için açlık sınırı 19 bin lirayı, yoksulluk sınırı ise 65 bin lirayı aşmıştır.
Tek başına yaşayan bir kişinin sağlıklı ve dengeli beslenmesi için yapması gereken mutfak harcamaları ile yaşamını idame ettirmek için yapması gereken barınma, ulaşım, eğitim, sağlık ve benzer harcamaların toplamının ise en az 30.604 lira olduğu tespit edilmiştir. Bu rakamlar hayatta kalma rakamlarıdır. Bu rakamlar yediğinden içtiğinden arttırıp yatırım yapmanın değil, 2024 yılı için hayatta kalma ve mevcudu koruyabilme rakamlarıdır. Peki hayatın gerçeklerine ilişkin rakamlar böyleyken saray beyleriyle Vergimatik Mehmet ve elbette şürekaları neyi tartışmaktadırlar? 10 bin lira olan en düşük emekli aylığı aynı mı kalsın yoksa 12 bin lira mı olsun? Sonunda 12.500 lirada mutabık kalmışlardır. Bu emekliye idam fermanıdır, idam fermanı. Emekliye öl demektir. Bu emekliye yaşama demektir. Bu emekliye doyma demektir. Barınma, ısınma demektir. Yıllardır haykırıyoruz. En düşük emekli maaşı asgari ücretten az olmamalıdır diye bu kürsülerden ses yükseltiyoruz. Yazıklar olsun hepinize. Emekliye reva gördüğünüz bu artış lüks ve şatafat meraklısı saray bürokratlarınızın, il ve ilçe yöneticilerinizin ödediği 168 bin liralık yemek hesabının bahşişi bile değildir. Utanın, utanın, utanın. Buradan sesleniyorum. İktidar yetkisini elinde bulunduran gamsızlar, kaynak yok diyerek bu gamsızlıklarını meşrulaştırmaya çalışmaktadırlar. Kaynak yok demek külliyen yalandır, külliyen aymazlıktır. Milletimizin aklıyla dalga geçmektir. Kaynak vardır. 5 uçakla NATO toplantısına giderken, 3 uçakla Hollanda'ya maç izlemeye giderken, saray danışmanlarını ve bürokratları beslerken var olan kaynak ne ise emekli vatandaşlarımızın durumlarını bir nebze olsun iyileştirmek için kullanılacak kaynak da odur.
Yerli ve milli ekonomi uzmanımız Sayın Erdoğan, senin kendince uyguladığın ekonomi politikaları çerçevesinde milletimize ödettiğin bedel çok ağır olmuştur. Faiz sebep, enflasyon sonuç diye başlattığın macera, AKP sebep, yokluk sonuç gerçeğinin artık komik olmayan bir fıkrasıdır. Ya bu iktidardan kurtulacağız, ya bu iktidardan kurtulacağız. Ya saray beylerini göndereceğiz, ya saray beylerini göndereceğiz. Bunun başka yolu yoktur değerli arkadaşlarım. Bunlar gitmelidir ve mutlaka gideceklerdir. Değerli dava arkadaşlarım, NATO'nun 75 yılı geride kaldı. Türkiye ise 72 yıldır bu örgüte üye. NATO zirvesi bu yıl Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlendi. İlk önce elbette görüşmenin değerlendirmesini yapmak isterdik. Ama itibarın uçakta olduğunu zanneden Erdoğan uçak filosundan vazgeçmedi ve zirveye 5 uçakla gitti. Gördük ki maksat Erdoğan'ı havaalanında karşılamakmış. Erdoğan'ı karşılamak kendisinden önce inen uçaktaki Numan Kurtulmuş'a nasip oldu. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nden herhangi bir sorumlu ya da yetkili Sayın Cumhurbaşkanımızı karşılamak üzere havaalanına bile gelmedi. İşte dünya lideri görüntüleri değerli dava arkadaşlarım. Maşallah, sübhanallah diyorum. Sadede gelirsek, bu yılki zirve görüşmelerinden NATO'nun 2030'daki strateji belgesinden görüldüğü üzere Rusya ve Çin'in NATO için ciddi bir tehdit unsuru olduğu görüşü yinelendi. NATO 2030 yılına kadar olan süreçte Rusya'yı ittifak için ana tehdit odağı olarak değerlendirmeye devam ediyor. Çin'in de artan ekonomik, insani, teknolojik ve askeri gücü nedeniyle NATO'nun müşterek çıkarlarına zarar verebileceği endişesi ortaya koyuluyor.
Küresel saflaşmanın netleşmeye başladığı belirtilen raporda Rusya-Çin yakınlaşmasından da endişe edildiği görülmektedir. Bu raporda Türkiye'nin de yani Erdoğan'ın da imzasının bulunduğunu hatırlatalım. Boş yere efelik yapılmasın sonra. Ülkemiz açısından en önemli meseleler ise NATO'nun güney kanadındaki en güçlü ülke olan Türkiye'nin bu resmin tam ortasında durmasıdır. Yani NATO'nun Rusya ile doğrudan çatışması halinde ateş hattındaki ülke Türkiye olacaktır. Türkiye'nin mevcut konumunu koruması, NATO ile müttefiklik koşullarını yerine getirirken Rusya ve Çin ile ilişkilerini de dengede tutması büyük önem taşımaktadır. Belgedeki ve toplantıdaki diğer önemli konu ise terörizmdir. Terörizm NATO açısından en büyük asimetrik tehdittir. NATO'nun müttefiklere tehdit oluşturan terör odaklarına karşı bütüncül bir yaklaşım sergilemesi gerekmektedir. Ancak buna rağmen Amerika Birleşik Devletleri terör örgütü PKK'nın kolu YPG'yi desteklemektedir. Bu hem ittifak ruhuna hem de NATO kararlarına aykırı bir durumdur. NATO'nun 2030 stratejik kararlarına uygun bir şekilde müttefiklerimizin bağlantılarını sorgulaması gerekmektedir. Bu hem Türkiye'nin hem de müşterek çıkarların lehine olacaktır. Aksi durumlarda da Türkiye mutlaka üzerine düşeni yapacak, kendi güvenliğini tesis edecektir. Türk Devletleri Teşkilatı ise Türkiye'nin gelecekteki durumunu ve etrafındaki büyük çatışmalarda tahkim edebileceği en isabetli, belki de en yegane diplomatik ve stratejik unsurdur. Sarayda safahat içinde yaşayanlara sesleniyorum. Yeni yüzyılda başka bir istikbale, bambaşka bir birliğe doğru ilerliyoruz. Bu teşkilatı da diğer işlerinize benzetip dostum falanca, düşmanım filanca yaklaşımıyla şahsi emellerinizin aparatı haline getirmeyin. Bu vesileyle iktidara yaptığımız hatırlatmanın ve uyarının ne manaya geldiğini anlatabilecek bir tarihi meseleye değinmek istiyorum. 14 Temmuz 1959 Kerkük'te Türkmenlere yönelik sistemli bir katliamın yapıldığı, kanayan bir yaranın, dinmeyen bir acının tarihidir.
Pek çok Türkmene evinde ve iş yerinde saldırılmış, insanlar kurşuna dizilmiş, hatta Ata Hayrullah gibi dönemin önde gelen Türkmen liderleri araçların arkasına bağlanarak caddelerde sürüklenmiştir. Cenab-ı Allah tüm şehitlerimize gani gani rahmet eylesin. Türkmen kardeşlerimiz yaşadıkları tüm çilelere rağmen mücadelelerini sürdürmeye devam etmektedir. Üyesi oldukları milletin ismini ağzına almayıp tek millet türküsü söyleyen bir iktidar aklının bu mücadeleye gerekli desteğini vermesi beklemek de beyhudedir. Türkmen kardeşlerimiz Irak siyasetinde sürekli olarak mevzi kaybetmektedirler. Irak'taki temsiliyetleri de zayıflamaktadır. Nüfusları oranında haklarını elde edememektedirler. Tapu arşivleri meselesi halen çözülmemiştir. Irak'taki kurucu unsurlardan biri olduğu göz ardı edilmektedir. Azınlık statüsüne sokulmaya çalışılmaktadırlar. Buradan bir kere daha sesleniyoruz. Ne 14 Temmuz'ları unuturuz, ne de Türkmen kardeşlerimizi yalnız bırakırız. Bizim için ay ve yıldız kırmızı zeminde de mavi zeminde de kutsaldır. Al bayrak da bizimdir, gök bayrak da bizimdir. Sonsuza kadar da öyle kalacaktır. Değerli dava arkadaşlarım, bilindiği gibi fındıkta hasat mevsimi yaklaşmaktadır. Hükümet fındığı bir yük olarak görmekte ve yapısal sorunları göz ardı etmektedir. Fındık her sene yalnızca hasat zamanı gündeme gelmekte, ardından da unutulmaktadır. Türkiye fındık üretiminin yaklaşık, dünya fındık üretiminin yaklaşık %70'ini karşılamaktadır. Ancak ülkemiz bu altın değerindeki üründen yeterince faydalanamamaktadır. Sorunları çözmek için yılda bir gündeme geliyor ama ondan sonra da dediğim gibi unutuluyor. Kapsamlı bir fındık eylem planıyla yapısal sorunlara karşı kalıcı çözümler üretilmelidir. Fındık piyasasını düzenleyecek, regüle edecek güçlü bir müdahale kurumu yoktur.
Malzemeler Ofisi bu konuda hem mütehassıs değildir hem de finansal açıdan yetersizdir. Fiskobirlik yeniden güçlü bir oyuncu olarak piyasada yer almalıdır. Fındık üreticisinin depolama imkanı yoktur. Erkenden ürününü satmak zorunda olduğu için düşük fiyattan elinden çıkarmak zorunda kalmaktadır. Acilen fındık için lisanslı depolar kurulması sağlanmalıdır. Üretici örgütlü değildir. Rekabet Kurumu da piyasanın tek bir yabancı şirketin eline geçmesine engel olmamaktadır. 10-15 yıl öncesinde uluslararası fındık fiyatı Türkiye'de belirlenmeli ve planlanmalı derken bugün yurt içi fiyatı dahi yabancı bir firma belirlemektedir. Bir yandan üreticinin örgütlenmesi sağlanmalı, diğer yandan yabancı bir şirketin piyasada nihai tek alıcı olmasının önüne geçilmelidir. Verimlilik problemi sürmektedir. Devletin burada daha etkin bir destekte bulunması şarttır. Fındık natürel olarak satılmaktadır. Halbuki işlenerek çok daha yüksek katma değer yaratılabilir. Fındığın işleneceği özel sektör yatırımlarına çok ciddi teşvikler verilmeli. Karadeniz bölgesinde bu yatırımlar desteklenmelidir. Gelelim fındık fiyat önerimize. 1 kilogram fındığın budama, gübre, ilaç, patoz, bahçe temizliği, fındık toplama işçiliği gibi masraflarıyla birlikte en az 130 lira gibi bir maliyeti vardır. Ayrıca rekolte, kahverengi kokarca gibi zararlı haşerelerden, doğal afetlerden, bakım maliyetleri gibi sebepler yüzünden günden güne düşmektedir. Tüm bu nedenlerle İYİ Parti olarak bizim fındık için tespit ettiğimiz fiyat 177 liradır. Ve 170 liranın altında bir fiyat fındık üreticisi için zarardır, tefeciye kârdır, bankacıya kârdır. Bunun altındaki bir rakam fındık üreticisini mağdur etmekten başka bir anlama gelmeyecektir. Altın değerindeki Türk fındığını pula çevirmenize müsaade etmeyeceğiz. Tüm üreticilerimizin sonuna kadar yanlarında olmaya da devam edeceğiz.
Sayın milletvekilleri, değerli dava arkadaşlarım, İktidar Partisi her yasama yılının sonunda olduğu gibi bu yılda meclisin tatile girmesine az bir zaman kala kanun tekliflerini üst üste meclise sunmakta, komisyona getirmektedir. Meclisin böyle ağır bir gündemle çalışabilmesinin teknik olarak mümkün olmadığını bilmelerine rağmen dayatmalarının elbette bir amacı, elbette bir maksadı olsa gerektir. Kanun tekliflerinin üzerinde kapsamlı müzakereler yapılmadan meclisten geçirilmelerini temin etmeyi amaçlamaktadırlar. İYİ Parti olarak bu konuda verilecek hiçbir tavizimiz yoktur. Başta hayvan hakları ile ilgili eksik ve yetersiz teklifi ve aciliyeti olmayan düzenlemeleri geri çekmelerini buradan öneriyorum. Meclis çalışmalarını oldu bittiye getirmelerine izin vermeyeceğimizi de buradan seslendiriyorum. Gerekirse Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki İYİ Parti milletvekilleri olarak hiç tatil yapmayız ve milletimizin emrinde olmaya devam ederiz. Ama hiç kimsenin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin itibarına zarar vermesine seyirci kalmayız ve asla kalamayız. Bu konuda milletvekili arkadaşlarıma güveniyor, üzerlerine düşen tarihi sorumluluğu hakkıyla yerine getireceklerine yürekten inanıyorum. İyi ve cesur kardeşlerim, umutsuzluğun ve ataletin fayda getirdiği bir cemiyet yoktur. Bir parti, bir aile ya da bir kişi de yoktur. Emin olunuz ki dünümüzden geriye düşmeyeceğiz. Emin olunuz ki yarınlarla yetinmeyeceğiz. Atalete düşmeyeceğiz. Umutsuzluğa kapılmayacağız. Bizim cesaretimiz ve umudumuz var. Bizim milletin talimatıyla kurulmuş bir İYİ Partimiz var. Milletin vicdanı olan bizler bu yola sarayın çürümüş düzenine el pençe divan durmak için çıkmadık. Türk milletinin geleceği için, onun varlık, şeref ve haysiyet davası için, onu bu karanlık kuşatmanın içinden çekip çıkarmak için çıktık. Evlatlarımızın itaat kültürüyle devşirilmek istendiği bu kuşatmanın içinden milletin avazıyla yükseliyor sesimiz. Türk milletini ve onun mukaddes iradesini hiçbir şahsa mecbur etmeyeceğiz. Devletin teminatı olan bürokrasiyi cemaat ve tarikatların güç mücadelelerinin savaş alanı olmaktan çıkaracağız. Andolsun ki hiçbir yapının devleti ele geçirmesine, Devlet içinde devlet olmasına, sivil toplum kuruluşu adı altında örgütlenerek Cumhuriyet'in altını oymasına ve vatanımızın geleceğine ithal kalabalıklarla ipotek koymalarına asla izin vermeyeceğiz. Bütün bu meseleler çözülecek. Bütün bu badireler aşılacaktır. Ne umutsuz ne de endişeliyim. Bilakis heyecanım ve hevesim büyüktür. Çünkü İYİ Parti'nin sarsılmaz birliğini, tarihe yön veren iradesini ve çağlar boyu inşa ettiği o büyük bizi her zaman tesis etmeye yeminli ve gönüllü irfan sahibi dava arkadaşlarımız vardır. Kendilerinden emindirler. Durdukları yer bellidir. Geleceği de bayrağındaki güneş gibi parlaktır. İşte bu yüzden makulde ve makbulde, Türkiye'min merkezinde, gönüllerde ve dualarda her bir vatandaşımızla kavuşup kucaklaşacağız. Açılmış gönüller bizimdir. Uzatılmış eller bizimdir. Millet bizi bekliyor. Daha yapacak çok işimiz, söyleyecek çok sözümüz, ulaşılacak çok hedefimiz var. Allah çıktığımız bu yolda hiçbirimizi utandırmasın. Yolumuz, alnımız, bahtımız açık olsun. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyor. Yüce Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Cenab-ı Hakk'a emanet olun değerli dava arkadaşlarım.
Otobüs yolculuğunda emniyet kemeri şoför kadar yolcular için de yasal bir zorunluluktur. Otobüs kazalarının çoğu yoldan çıkma veya devrilme şeklinde meydana gelmektedir. Meydana gelen bu kazalarda yolcuların emniyet kemeri takmaması araç içerisinde savrulmalarına, araçtan dışarıya fırlamalarına ya da araçla zemin arasında sıkışmalarına sebep olmaktadır. Unutmayın, emniyet kemeri kullanımı can kayıplarını %45, ağır yaralanmaları ise %60 oranında azaltmaktadır. Seyahatiniz sırasında bilmeniz gereken güvenlik bilgileri koltuk arkasında bulunan güvenli seyahat kartlarında bulunmaktadır. Otobüs hareket etmeden önce emniyet kemerinizi gösterilen şekilde ayarlayın ve seyahatiniz süresince takılı olduğundan emin olun.
Benim milletimin elinde.